Ne haber işte, harika ben de kanalında yinenmekteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün hapishaneye düştük. Arkadaşlar bugün var ya başımız yine belada. Pramanda dostum vay başımıza gelenler dostum vay başımıza gelenler. Evet arkadaşlar bugün ciddi olacağız. Çok komiklik yapmamamız lazım çünkü hapishanedeyiz ve buradan çıkmamız lazım. Daha önce Roblox'ta birçok hapishaneden kaçtık. Bu seferki daha zormuş. Dostum zor bizim işimiz. Evet Praman'dan dediği gibi arkadaşlar günlerimizi sayıyoruz. Burada tuvaletimiz var. Böyle lavabomuz falan var arkadaşlar. Gökyüzüne bakıyoruz. Dışarıda olmak istiyoruz. Ama nasıl olacağımızı bilmiyorum. Ne yapacağız? Panda burada bir şey var. Dostum dal dostum. Aha. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu ikili bugün hapishaneden bakalım kaçabilecek mi? Ha diyor. Diyor ki tuvaletten gideceğim diyor. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir kaçış oyunu. Hakkımızda hayırlısı. Haydi bakalım. Ova! <laughs> O nasıl açılıştı öyle? Hadi. Dostum başla dostum, neredeyiz? Yalan oldu gitti. İyi misin? Dostum yandım be dostum, kafam yandı. <laughs> Kafam yandı. Bana çok hızlı hareket etme panda. Ha diyor, ha diyor, buradan gideceğiz diyor. Ha diyor, T N T'ler var. Bana madene çıktık. Dostum burası nasıl bir yer? Bilmiyorum. Suçlular eşmişler burayı. Her şeyi hapishaneden kaçmak için yapmışlar. Böyle yerler koymuşlar. Parkurlar yapmışlar arkadaşlar. Ama sonra yıkılmış mı ne olmuş böyle parkur böyle bir acayip olmuş. Hayır sakın lavlara düşme panda. Dostum demesen düşüyordum. <laughs> Çılgın panda. Birkaçtır parkur oyunlarında oldukça iyi oynuyor arkadaşlar. Hadi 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 acele etmemiz lazım. Dostum ya yakalanırsak dostum. Merak etme. Şu anda burada olduğumuzu bilmiyor polisler. Yakalanmamız imkansız. Uf, lavlar çok fena arkadaşlar. Geçtim. Bana madenin derinliklerine doğru gidiyoruz. Devam etsek mi etmesek mi? Dostum ben bilmem, sen bilirsin. Acayip yerlere doğru gidiyorsun. Oo, yerde de lavlar var. Allah. Aa! Dostum sen de ne yapacağız be dostum? Azıcık pro olman lazım. <laughs> Panda yok. Azıcık pro olman lazım. Ha, T N T patlatacağız. Dostum ya polisler duyarsa? Geri çekil, geri çekil, geri gel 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 gel. Ova. Arkadaşlar kaçmak için var ya her şeyi yapıyoruz. Kanalizasyona çıktık. Oo güzel oyun. Checkpoint'imizi alıyoruz. Bravo azıcık pro ol ya. Noob, ol, noob, noob olma yani. Azıcık pro ol, seninle mi uğraşacağız? Dostum göreceksin dostum beş dakika. <laughs> Bana dedik, bana, bana diyordun az önce. Bana gel, biri geldi. Ha. Dikkat et. Aa! Hızlı koş. Koş koş düşüyor. Oo. Silinen platform. Kesin burada da bir şey olacak. <laughs> Ay yıkılıyor. <laughs> Allah. Vay be. Evet burada bir şey alacağız arkadaşlar. Aa anahtar verdi. Bakalım nerede kullanacağız.
Evet, burayı açıyoruz. Havalandırma. Ha! Ha! Burada kullan diyor anahtarı. Ha, aç burayı diyor. Haydi. Dostum bas dostum. Aha nereye geldik? Havalandırma kesinlikle şu an hapishanenin içine bir yere çıkacağız. Polislerin olduğu bir yere çıkacak olabiliriz. Lazerler var. Ya panda her yerde ölüyorsun ama. Dostum ne yapak dostum? Ama hızlı bir şekilde kaçmamız lazım. Ne yaptı o öyle? Uçarak öldü. Arkadaşlar buradan aşağı iniyoruz. Oo çıktık çıktık çıktık. Gel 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 gel. Dostum ne yapacağız? Oo bu bizim içeride olduğumuz yer. Oo içecekler falan var arkadaşlar burada. Bir şeyler söylüyor bunlar. Ha ha böyle ha diye bir şey anlatıyor. Ha diyor, ne diyorsun ama? Hiçbir şey anlamadık. Tepeden aşağı bir şeyler düştü. Buradan gidecekmişiz. Anahtar nerede? Anahtar aldım yine. Yes, burayı açtık. Uf be, tuzağa bakın arkadaşlar. Açıldı ha, aşağı açınız. Hadi dostum bekle, nasıl geçeyim? Hadi uçman lazım çok hızlı panda. Peşimizde olabilirler. Alarmlar ötmedi zaten daha. Oo, bahçeye çıktık. Bahçeye neler yapmışlar. Evet, ışıklara falan dikkat et diyor arkadaşlar. Oo, mayın patlıyor. Hadi. Ah be. Şuradan geçeceğim. Uçtan geç panda. Haydi ben geçtim. Burayı da geçiyoruz. Ero papi, ero papi. Ay işte devam ediyoruz. Burayı lazer koymuşlar. Abi biz nereye gidiyoruz? Çıkış kapısına gidiyoruzdur inşallah. Dostum ben anlamadım ki ne yapıyoruz. Ben de anlamadım ne yapıyoruz. Kapılar da açılmıyor bak. Gene şimdi ha diyecek. Ha merdivenden çık. Aa roketin yanına git diyor. <laughs> Oho, roket var arkadaşlar. Roketle kaçacağız. Al işte. Tuzağa düştüm. Tuzağa düştüm. Çok güzel bir tuzak hazırlamışlar. Hemen sazan gibi atladım. Dostum seni tuzağa çektiler işte. Aynen başardılar. Aa roketi bineceğiz panda. Tepeden polisler ateş ediyor arkadaşlar. Gene başladım bak. Gene ölmeye başladım. Tek tek atlayacağız. Pandanın yaptığı gibi. Allah. Aa. O geçti. O abi uzay aracına binip roketle tepeye mi çıkacağız? Uzay aracıyla kaçacağız galiba.
Hapishanenin içinde uzay aracının ne işi var? Dostum var ya dostum, ben sana söyleyeyim, bence devam etmeyelim. Gel gel, merak ettim, ne olacağını çok merak ediyorum. Abi şimdi ne yapacağız bu uzay aracını? Söyle bakalım. Ha. Aha. Uzay aracına bin. Aa, aydaki hapishaneye git diyor. Uzaydaki hapishaneye gidiyormuşuz. Şaka mı bu? <laughs> Arkadaşlar gidiyoruz. Videoyu buraya kadar izleyen takipçilerimiz umarım videoyu burada beğenmeyi unutmazsınız. Kaçacağız diye düşündüm roketle. Roketle aydaki şey hapishaneye geldik. Nereye geldik biz? <laughs> Abi bir de kafamıza şey takmışız. Vay. Dostum şimdi bir de buradan mı kaçacağız? Evet. Dostum keşke kaçmasaydık. <laughs> Aynen, bu kadar uğraşacağımızı bilseydim. <laughs> Hiç çıkmazdık. Evet, yer çekimi yok arkadaşlar. Şimdi böyle uça uça gideceğiz. Haydi bakalım. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Şöyle güzel bir like atın arkadaşlar. Bu ara kaçış oyunlarından gidiyoruz. Tamam, geldim. Burası aydaki hapishaneymiş. Bakalım içeride neler var. Panda geride kaldı bu arada. Ben devam ediyorum. Dostum sen devam et. Tamam. Hmm. Teleport olabileceğimiz bir yer varmış arkadaşlar. Işınlanabileceğimiz bir şey varmış. Oo. Oy. Ay. Aydaki hapishane. Vay. Şimdi teleport olacağımız yere geldim. Burası kısa sürecek galiba, bakalım. Işınlanıyoruz, yine bir yerlere gidiyoruz. Allah'ım nasıl bir oyun bu? Bakalım nereye çıkacağız. He. Şimdi buradaki kapıyı açmamız gerekiyor. Ve burada bir şey yapacağız. Buradan açamıyoruz. Şartel indirme olayı falan yok. Evet, buradan kutu alacağız. Gösterdiği yerlere koyup tepeye çıkacağız. Şartel orada büyük ihtimalle. Sonra kapı açılınca bitecek mi bakalım. Enteresan şeyler yapıyoruz. Neredesin panda? Dostum devam et, geliyorum dostum. Tamam ben gidiyorum arkadaşlar. Bitireceğiz. Yalnız bitireceğim büyük ihtimalle bu sefer. Bakalım sonu nasılmış. Son kutumuzu da koyduk. Hadi kutuyu da koyduk. Evet, şartel var. Ha, alarm şimdi örtmeye başladı. Ben gidiyorum panda. Panda kaldı. Panda. Dostum ben kaldım be dostum. <laughs> Aa, ileride balıklar var arkadaşlar. Ve orada bir tane tekne var. Haydi bakalım burayı da geçelim.
Burayı da geçtik. Şimdi diyecek yine ha bota bin. Ha atla bota git buradan diyor. Atla bota kurtul. Uuu. Vay bitirdim. Kafamda uzay şeyi kaldı. Vay hem de villa var falan var. Buradan arkadaşlar diğer obiye ışınlanabilirsin diyor. Evin içine bir girelim bakalım. Evdeki son checkpoint'imizi de aldık. Buradan ödülümüzü de alalım. Vay oturma yerleri falan ama çok güzel ya. Kurtulduk be arkadaşlar. Başardım ya. Ya tek başımıza bitirdik. Evin devamı yok galiba. Evet arkadaşlar. Oyun bitti. Hapishaneden kaçmayı başardık. Enteresan bir oyundu. Normal hapishaneden başladık. Uzaydaki hapishaneye gittik. Sonra tekrardan teleport olup ışınlandık ve hapishaneden kaçmayı başardık. Umarım eğlenmişsinizdir ve videoyu da beğenmişsinizdir. Bu ara obi oyunları çekiyoruz. Oynamadığımız oyunları bulmaya çalışıyoruz sizin için. Ee, bayağı da güzel obi oyunları var oynamadığımız. Tek tek bunları sizin için çekmeye çalışıyoruz. Bana on dokuzuncu bölümde. Dostum ne yapacağım? Kolay gelsin buramanda. Ben bitiriyorum burada. Video bitiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.